Yeni emlak vergilerini soracağım. Çünkü çok ciddi anlamda sıkıntı var emlak vergileriyle ilgili olarak biliyorsunuz. Yeni rayiçler geldi. Yeni rayiçlerle birlikte bütün tapu değerlemeler değişti. Tapu değerlemeler değiştikten sonra yani bir çeşit nasıl diyeyim yani servet vergisi zannedildi önce. Denildi ki ya işte bu sadece şeye çalışır bu vergi. İşte efendim villası olan, lüks konutu olan ama hayır öyle değil. Yani derli toplu muhitlerde böyle 3 oda 4 oda salon bir takım konutları olan, evleri olan insanlarla ilgili olarak da çok acayip rayiçler çıkabilir. Şimdi insanlar şakır şakır biliyorsunuz dava açmaya başladılar. Dava açmak da çok büyük sıkıntı. Aynen rayiç bedelleri çok acayip bir şey ya. Hakikaten çok acayip rakamlar yani. Neredeyse Sevgi doğru söylüyor, %400 oranında bir zamdan bahsediyoruz. Emre de demiş ki soyuyorlar resmen evi olanı. Valla bilmiyorum da yani emlak sahipleri dinlesin, öyle bir sorunumuz yok demiş Sema. Yok, siz de dinleyin çünkü aslında bu kiraları da etkileyecek bir şey tabii ki. İnsanlar daha yüksek oranda konut vergisi ödemeye başladığında kira rakamları ve diğer konularda başka bir değerlemeye gidecek. Hakan Bey hazır değil gördüğüm kadarıyla. Bekleyelim mi, ne yapalım? Oldu mu? Evet, tamam. Peki, harika. Hakan Bey, beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hakan Bey, şimdi bu rayiç bedelleriyle ilgili çok ciddi bir tartışma var. Şu işe bir baştan girsek, sizin uzmanlık alanınız. Ben rica etsem anlatsanız ne oldu, ne değişti ve ne olmakta şu anda?
Evet, belediye rayiç bedelleriyle ilgili yıllardır biz bunun düzenlenmesiyle ilgili taleplerde bulunduk. Fakat bu kadar da tabii reel fiyata yakın olsun isterken birden %300, %400, %500, hatta çok garip %1000 oranında yükseldiği rakamlarla karşı karşıya geliyoruz, şahit oluyoruz. Tabii belediye rayiç bedelleri satış esnasında kullanılan bir bedeldir. Reel fiyat değildir ama reel fiyatı aynı fiyat üzerinden tapu ikmali yapılsın diye bir çalışmadır. Fakat bunu yerel yönetimler ve bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın her 4 yılda bir toplandığı takdir komisyonları var. Bu takdir komisyonlarının belirlediği bir rakam. Örneğin Ankara'nın herhangi bir ilçesinde, bir mahallesinde metrekaresi arsanın veya konutun 1000 lira iken birden gayrimenkul sahibi 10.000 lira bir rakamla karşı karşıya gelecek. Böyle durum söz konusu. Tabii bu da belediyelere verilecek emlak vergilerinin, ödenecek emlak vergilerinin de dolayısıyla 5-6 katına çıkartmış olacak.
Şimdi ben isterseniz.
Önümüzdeki günler
Yani bana hani ben gerçekten konuya hiç hakim değilim. Dolayısıyla bana tek tek anlatır gibi anlatırsanız hepimiz aynı anda iyi anlarız diye düşünüyorum. Şimdi bizim
Evet, o zaman şöyle başlayalım. Evet.
Ben sorayım isterseniz Hakan Beyciğim, ben tek tek sorayım.
Buyurun.
Buyurun.
Tabii ki.
Şimdi, tabii, teşekkür ettim. Şimdi bizim normal olarak, düzenli olarak ödediğimiz, sahip olduğumuz konutlar için ödediğimiz emlak vergileri vardı. Bu emlak vergileri bizim sahibi olduğumuz, tapu sahibi olduğumuz konutların rayiç bedelleri.
Evet.
Ne demek rayiç bedeli? Bugün satsam bu konut kaç para eder? Aşağı yukarı böyle bir bedel bu, değil mi? Bunun üzerinden belirlenen bir metrekare fiyatı üzerinden belirlenen vergiydi bu emlak vergisi. Şimdi rayiç bedellerini değiştirdiler ve öyle bir değiştirdiler ki farklı konutlarda farklı yükselmeler ortaya çıktı. Bir kere şöyle başlayalım. Bu rayiç bedeli daha önce, bu değişiklikten önce kim tarafından belirleniyordu normalde? Belediyeler mi belirliyor yoksa başka bir otorite mi var bu rayiç bedellerini belirleyen?
Evet, belediyeler tabii rayiç bedellerini belediyelerden alınıyor ama belirleyen kurum Gelir İdaresi Başkanlığı'nın takdir komisyonları var. Bu takdir komisyonları bölgenin rayiç bedellerini komisyon kararıyla belirliyor ve ilgili belediyeden de temsilcilerin katıldığı bir komisyon var. Bu komisyon belirliyor. Rayiç bedeli bir kere Türkiye'mizde tapu devri yapar iken rayiç bedeli reel fiyat anlamına gelmiyor. Başta bu bir düzeltilmeli. Çünkü sizin bir eviniz var örneğin. Siz bu evi satmak istiyorsunuz. Evin değeri piyasada 5 milyon ama belediyeden aldığınız rayiç bedelinin bedel rakamı 1 milyon. Bakın 4 milyon aşağısıyla bir rayiç bedeli alarak tapuda ikmal yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu düzenlemenin yapılması şarttı. Ama düzenleme böyle bu kadar fahiş, bu kadar yüksek bir rakamla normal reel fiyatın da çok çok üstüne yapılması bence çok yanlış bir durum oldu. Biz rayiç bedeli...
Şimdi bir özetlememe izin verin. Tek tek anlatırsak herkes anlar. Çünkü birçok kişi şu anda bu yayını paylaşacak, izleyecek sonrasında da önemli yani meseleyi tek tek anlatmamız. Şimdi bu Gelir İdaresi'nin takdir komisyonlarında denildi ki herhalde şu konuşuluyordu herhalde. Kendi gerçek değerinin çok altında rayiç bedeli var. Siz de emlakçılar olarak bundan niye şikayetçiydiniz? Çünkü atıyorum diyelim ki bir konutu satmak istiyorsunuz, müşteriniz satmak istiyor. Siz de herhalde şuna kızıyordunuz haklı olarak. İyi de kardeşim bu rayiç bedel yüzünden biz hani düşük fiyatlayabiliyoruz konutu. Yani kendi değerinin, ederinin altında konut fiyatlanıyor diye anladığım kadarıyla bir itirazınız vardı. Dolayısıyla bu takdir komisyonu toplandı Gerçek, hukuki, hakiki pardon, aritmetik bir bedel çıkartmak için. Şimdi de bu sefer de tam tersi yönde bir adaletsizlik oluştu. Bazı konut sahipleri ve ev sahipleri diyorlar ki ya kardeşim benim konutumun rayiç bedeli öyle bir noktaya geldi ki ödeyeceğim emlak vergisi neredeyse %400 arttı. Bu nasıl böyle bir şey oldu? Sent sent mi ayırdılar? Neye göre karar verdiler Ahmet?
Evet. Bir kere rayiç bedelini ben baştan bir anlatmak istiyorum. Rayiç bedeli tapudaki devir bedelidir. Piyasadaki reel fiyat değeri değildir. Bunu bir kere vatandaşımız net bilmeli. Çünkü rayiç bedeli alınan bir gayrimenkulün tapuda ikmal değeri budur. Ama piyasa reel fiyat değeri bu değildi. Fakat Gelir Vergisi Başkanlığı'nın, Takdir Komisyonu'nun bu konu üzerinde çalışması kayıp kaçak olan vergi, yani 1 milyon rayiç bedelli bir yeri tapu ikmali yapıp o gayrimenkul 5 milyon iken 1 milyonluk verginin ödenmesi, geriye kalan 4 milyonun da verginin ödenmemesiyle ilgili bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın sonunda da eğer reel fiyat rayiç bedelinin aynı eşit değere getirilmesiyle ilgili bir çalışma olacaktı. Fakat biraz önce siz de söylediğiniz gibi rakam %400 oranında artış gösterdi. Tabii reel fiyatın yükselmesini ciddi anlamda bu da tetikleyecek. Piyasadaki rakamların yükselmesinde ciddi bir unsur olacak. Fakat biz şunu diyoruz. Bakın, rayiç bedeliyle reel fiyat arasındaki rakam eşit ölçüde gider ise kişi aldığı gayrimenkulü aldığı fiyat üzerinden tapu ikmali yapıp bu şekilde ne vergi kaçağı olacak ne de herhangi bir kayıp kaçağın önünü açılmamış olacak. Dolayısıyla burada yapılacak düzenlemenin adil olması adına reel fiyata eşdeğer bir rayiç bedeliyle bu şekilde yol alınabilirdi.
Ama
Diğer taraftan da tabii
öyle olmadı. Şimdi başka izleyicimiz de diyor ki yıllardır vergi kaçırılıyordu diyor. Düzenleme bununla ilgili ve rakamlar hala bile piyasa değerinin çok altında diyor. Bir başka izleyicimiz diyor ki yo, tapuda düşük gösterip satışı üstten yapılıyordu bu konutların diyor. Başar da diyor ki miras filan bir şekilde diyor evi olan fakirler, diyelim ki bir aileden kaldığı mirasla geçti evi olan yoksul insanlar da evini emlak zenginlerine satsın istiyorlar.
doğru.
Yani belli bir varsıl kitle sadece Türkiye'deki konut stokunu kontrol etsin. Kim onlar? Bu fiyatları finanse edebilenler. Kim onlar? Bu vergileri ödeyebilenler. Bir çeşit servet transferi ve mülksüzleştirmedir bu. Böyle şey mi olur diyenler de var. Fikriniz nedir Hakan Beyciğim?
Tabii ki yorumlara saygı duyuyoruz. Ama en önemli şey bunun vatandaşa yansıması ne olacak? Bir kere emlak vergileri binde bir oranında iken gayrimenkulün fiyatı %400 artarsa dolayısıyla binde bir ödenecek vergi de %400 oranında artacak. Vatandaşın ilgili belediyeye ödeyeceği vergi de %400 oranında artmış olacak. Diğer taraftan da tapu bedelleri 1 milyon iken rayiç bedellerinin birden %2, %2 alıcı ve satıcının ödeyeceği tapu harçları rakam yükseldiği için 1 milyonluk bir gayrimenkuldeki tapu masrafı bugün 20-40 bin, 40 bin lira ise örneğin 5 milyon oldu mu otomatikmen burada da bir %400 artış gösterecek. Dolayısıyla bunların yansıması alıcı, satıcı her ikisine yansıyacak bu rakamların yükselişi. Burada bizim önerimiz şu. Bakın rayiç bedellerini reel fiyata getirme noktasında daha çözümcül bir yol bulunabilirdi. Bu nasıl olabilirdi? Reel fiyatla rayiç bedeli aynı noktaya getirilebilirdi. Bakın, siz bir evi aldığınız zaman 5 yıl içerisinde el değişikliği yapmadan tapuda devrini yaparsanız 1 milyonluk rayiç bedelli bir konutu bugün rayiç bedeli 3 yıl önce aldığınızı düşünün. Bugün 4 milyon tapu değeriyle tapu ikmali yaparsanız size de inanılmaz yüksek bir vergiyle karşı karşıya getirilecektir. Biz diyoruz ki bir kereye mahsus bir milat oluşturulup eskiden kalan rayiç bedellerini yeni rakam üzerinden gösterilmek üzere bir kereye mahsus bir istisna gösterilip bu şekilde yeni bir gündem oluşturulup, milat oluşturulup bu şekilde devam edilebilir. Ama %400, %500, %1000 oranında bir artış hakikaten bu hem vatandaş tarafından iyi değerlendirilmez hem de ticaretin aksaması yönünde daha farklı noktalara götürebilir. Şöyle de düşünebiliriz. Bu rakamların artışı mutlaka gayrimenkule yansır. Mutlaka yansır. Dolayısıyla satıcı der ki ben böyle bir para ödeyeceğim, alıcı ve satıcı. Dolayısıyla yeni satıcı adayları biraz yüksek de piyasaya çıkar. Eski satıcılar da satış rakamlarını günceller. Yukarı doğru bir satış rakamları çıkar. Dolayısıyla burada alıcı satıcının daha farklı fiyatlarla piyasaya çıkıp son alıcı kişiye bu rakamların da yansıyacağı bir ortam oluşur diye düşünüyoruz.
Şimdi zaten bir barınma krizi var. Mesela gene bir izleyicimiz yazıyor. Samatya'nın rayiç bedeli Caddebostan'dan yüksek. Ama Caddebostan'da evler 30-40 metrekare, burada evler 3-4 metrekare neredeyse diyor. Yani küçücük evler var diyor. Bir başka arkadaşımız...
Ben hemen o izleyicimize ben bir cevap vermek istiyorum. Şimdi belediye rayiç bedellerini belirlerken ilgili yerel yönetim, belediyeler sokak, cadde, konum, cephe bunların hep ayrıntılarını değerlendirerek rakam belirleniyor. Ama Samatya'daki konum nedir tabii bilemeyiz. Belki numarayı sokaktan alıyordur, değeri düşüktür. Caddeden alıyordur, değeri yüksektir. Bunu ilgili belediye daha iyi tespitini sağlar.
Pardon. Bunlar. Rayiç bedeli Caddebostan'da evler 30-40 milyon, burada 3-4 milyon. Yani rayiç bedeli yüksek ama ev satış rakamları düşük demeye getiriyor. Ben demin metrekare diye okudum. Niyeyse ben M'yi görünce mimar olduğum için herhalde.
Evet, ben ona istinaden cevap verdim. Yani rakamların yükselişiyle tabii orada bir talep arz noktası var.
Evet.
Bir de lokasyonun güzelliği veya lokasyonun sunduğu şartlar var. Dolayısıyla bu rakamları, piyasa rakamlarını belirlemek bu noktada kıyaslamamak gerekiyor. Piyasa rakamı, reel fiyat farklı ama belediye rayici çok farklı.
Bir başka izleyicimizin yorumu, Canan Hanım yazıyor yine. O da diyor ki vergi ödemiyor ki zaten zenginler. Adam 800 daireyi almış şirkete yazmış diyor. Mesela böyle durumlarda ne olacak Hakan Beyciğim?
Evet, şirketlerin eğer açılımında o faaliyet alanlarında emlak varsa, dolayısıyla emlak olan bir şirket vergi ödememesi mümkün değil. Mutlaka vergi ödeyecek veya uhdesinde 2 yıl gayrimenkulü tutarsa belli bir şeylerden muafiyet sağlayacak gelir dersi tarafı, vergi dersi. Dolayısıyla bu maliye tarafındaki iş olduğu için uzmanı daha iyi yorum yapar. Bu tarafa çok yorum yapmak istemem açıkçası.
Sevda yazıyor, o da diyor ki o zaman da stopaj ödeniyor diyor. Aslında gene oradan da çok fazla bir şey kaçış olmuyor diyor. Koray yazıyor.
Evet,
Rayiç diyor.
stopaj da iş yerleri için alınan bir vergidir. Dolayısıyla stopaj konutlarda barınma ihtiyacında çok yani hiç kullanılmayan bir vergidir. Dolayısıyla ticari alanlardaki stopajda genelde işte kiracı tarafının ödenmesiyle ilgili ekstra bir sözleşme yapıp bu şekilde çözüm noktası bulunabiliyor. İş yerlerinde maalesef kiracılar ödüyor genelde ama stopaj aslında iş yeri sahibinin, mülk sahibinin vergisi ama uygulamada kiracılar ödüyor. Bu tarafta da ciddi bir düzenleme yapılmalı. İzleyicimiz güzel bir noktaya temas etti. Evet, burada da Gelir İdaresi Başkanlığı stopajın ödenmesinin kiracı tarafından değil de mülk sahibi tarafından ödenmesiyle ilgili bir çalışma yapılabilir.
Koray yazıyor. Rayiçte niye sokak baz alınıyor diyor. Niye bina üzerinden rayiç belirlenmiyor? Öyle olması gerekmiyor mu diyor.
Evet, bu faktörlerden bir tanesi lokasyonu. Ama tabii binanın yapısı, metrekaresi, içinin özelliği çok önemli değil ama lokasyonu, oradaki fiyat belirleme noktasında bir tanesi de sokak cadde ayrımı. Dolayısıyla sadece tek caddeyle sokakla fiyat belirleme olmuyor. O değerlendirmenin bir parçası diye düşünebiliriz.
Peki Mehmet yazıyor Urla'dan. Urla'da diyor biz zaten dış güçlerden dolayı, yani sığınmacıları kastediyor ya da işte Ruslar belki, bilemiyorum, Araplar gibi. Zaten her şeyi pahalı yaşıyoruz. Şimdi bu oranlarla biz lokaller, yani oradanın asıl ahalisi, halkı, artık Urla'da ev almak değil kiralamada bile zorlanır durumdayız. Bu şimdi kime yaradı? Şunu sormak istiyorum. Bu yeni rayiç bedellerle ilgili oluşacak olan yeni piyasa kiraları nasıl etkileyecek?
Evet, biraz önce de söyledim ben. Bir şekilde buradaki yükseliş mutlaka son kullanıcı diye tabir ettiğimiz kiracı, alıcı, satıcı mutlaka birilerine yansıyacak. Burada gayrimenkul sahipleri artı bir yük binerse maddi olarak mutlaka satacağı gayrimenkule bunu yansıtmak zorunda ve yansıtıyor. Ülkemizde genelde bu şekilde işliyor. Dolayısıyla kiralık ve satılık tarafında hem kiracıya hem de alıcı tarafına bu fiyatların yansıması muhtemeldir.
Ama tabii bir düzenleme yapılacak ve düzenlemenin içerisinde de değer haritaları yapılıp ülke genelinde il bazında, ilçe bazında, sokak mahalle bazında böyle bir fiyat değerleme haritası yapıp bunun kısa yöntemle çözülmesi gerekir diye düşünüyoruz. Ama Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu yönde bir çalışma içerisinde ve Türkiye'deki gayrimenkullerin değer haritasını çıkartmak üzere bir çalışma başlattı. Oradaki çalışma biraz hızlı ilerlerse sanki fiyat tespiti noktasında da ve fiyatların piyasa rakamlarına nasıl ulaştığı ile ilgili bir çalışma yapıp bir de denetleme yapılırsa sanki stabil bir seyre düşer. Fakat bu süreç tabii belli bir zaman alır.